Evet. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
الله أكبر. غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من وأصلحوا فإن الله غفور. بني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه إسرائيل على الله أكبر. الحمد لله رب العالمين.
Allahu Ekber. بشيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا
Caminin girişinde bir görevlimiz var. Görevlimiz camiye giren vatandaşlarımızın işte ellerinin dezenfekte olmasını gözetliyor. Seccadeleri olup olmadıklarını kontrol ediyor. Mescidin içinde de yerler belirledik. Cemaatimiz ona göre saf tutuyor. İki buçuk ay, neredeyse üç ay sonra Rabbim yine bizleri cami
Bazı şey gerçekten kaybedildiği zaman daha çok kıymet anlaşılıyor. Ama Allah'a şükürler olsun, bugün tekrar başladık. Seccademizi yine getirdik. Kurallara uyarak bir buçuk metre arayla elhamdülillah yine namazlarımızı kılmaya çalışıyoruz.
Bunların hepsi aynı biraz daha. Hadi hayırlı sabahlar.